Oluyor işte, deprem oldu, deniz çekildi, duruma bak. Ne olacağı bir şey yok. Bu geldiği zaman ne olacak bilmiyorum. Su gelince ne olacak bilmiyorum. Gelince ne olacak ne bileyim ben, bilmiyorum. Tsunami olacak. Bir şey olacak herhalde, ne bileyim. Vay anasına ya.
Tamam, gidiyoruz gidiyoruz. Şu anda bak ben çekiyorum zaten. Çekiyorum, size atarım.
Levent.
Hadi görüşürüz.
Haydi.
Görüşürüz. Hadi öpüyorum. Yok bir şey, biz iyiyiz. Hadi görüşürüz.